Bahçede biraz iş yaptım ve her yerim yabani otla kaplandı. Çünkü 2-3 yıldır yabani kuşlar için buğday ekiyorum. Atalık tohum olduğunu söyleyen bir yerden atalık tohum aldık. Ancak içinde karışık yabani otlar da varmış. O sebeple bahçeyi yabani otlar istila etti. Bunlardan faydalı olan ve memnun olduğum da var. Mesela sirken çok güzel bir gıdadır. Salatası yapılır ve çok sağlıklı. Bir defa müsilaj etkisi. Özellikle bu pandemi döneminde hepimiz hareketsizleştik. Ramazan ayında mesela zaten sahura kalkıyoruz. Gün içinde bir yorgunluk oluyor. Bir de iftar hazırlığı, ev işleri derken biz hanımlar daha hareketsiz kalıyoruz ve bağırsak sistemimiz zayıflıyor. O sebeple bu şifalı ve yabani bitkiler çok önemli. Ben mesela sirkenin tohumlarını alıp gittiğim her yerde onu ekeceğim, yetiştireceğim. Yani yetişmesini tesadüfe bırakmayacağım. Mesela ısırgan tohumları çok faydalı. Balla karıştırılıp yenildiğinde illa bal tüketmek söz konusu değil. Tükettiğimiz gıdaların içine bir miktar ekleyebiliriz. Yoğurda, ekmek hamuruna gibi. Bunun sonu yok. Mutfakta sınırsız reçeteler hazırlanabilir. Böyle gübre olsun diye bahçeye attığım patates kabukları çiçek açtı. Onlar sökülecek çünkü topraktan çok fazla vitamin ve mineral çekiyor. Ve şöyle küçücük bir yumru yapmış bile. Çiçekleri de çok güzel. Yetiştirmek için hiçbir gayret sarf etmediğim, hatta yetişmesin diye kabukları günlerce suda beklettiğim patates kabukları kendiliğinden yetişiyor ve minicik minicik patatesler yapıyorlar. Yabani bitkilerin çoğalmasını önlemek için Malçlama tekniğini kullanabiliriz. Ne gelmiş kızım buraya? Aa, çöplerimizden patates olmuş, değil mi? Bu da kirpiler için, solucanlar için, kaplumbağalar için harika bir yemek. Harika bir öğün. Tazecik, sulu. Mesela kaplumbağalar çok ağır hareket ediyor. Su ihtiyacını bu tür sebzelerden ve otlardan gideriyorlar. Malçlama tekniği toprağın bir malzeme ile örtülmesi. Bu en basit olarak karton olabilir. Kartonu çünkü solucanlar da çok seviyor ve toprağın sirkülasyonunu kesmiyor. Son dönemde pazardan pay almak isteyen, bu işi ticari olarak yapan, özellikle de toprak sahibi olmayıp toprağı kiralayan insanlar kısa sürede fazlaca kar edebilmek için naylon malçlama kullanıyor. Bu iyi bir teknik değil ama fazlaca bir tarım yapılıyorsa orada ticari amaçlı bunu yapmak zorundalar. Bizler hobi bazında yapanlar, kendi evinin yiyeceğini üretenler kartonla yapabilir bu işlemi. Bu sayede orada yabancı ot çıkmıyor. Mesela yoğurt otu çok faydalı ancak kıyafetlerimizi mahvediyor. Evcil hayvanlarımızın tüylerine yapışıyor. Bu anlamda da aile bütçemize katkıda bulunacaktır malçlama tekniği. Daha az eşyalarımız kirlenecek, evcil hayvanlarımız da daha fazla konfor alanına ulaşacak. Elbette böyle tekstil malzemeleriyle de yapılabilir. Ancak tekstil malzemeleriyle yapılmasına ben karşıyım. Çünkü herkes farklı bir anlam yükleyebilir o tekstil ürününe. Bu da misafirlerimiz ya da aile bireylerimiz için kırıcı olur. Bu dünyaya üretmeye geldiysek, yapıcı olmaya geldiysek bunu da düşünmemiz gerekir diye düşünüyorum.